yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Az sonra Özdilek'in önünde olmasına rağmen adı Kanyon Kedi olan kedimizi göreceğiz. İki gündür merak ediyoruz. Ve sanırım bir on saniye sonra yanındayız. Kanyon Kedi deniyor ama kanyonda ünlendi. Artık yattığı yer Özdilek'in önünde. Özdilek diyebilir ki hayır efendim, bizim kedimiz. Evet. Görüldüğü gibi şu anda yok. Sanki bir azalmış. Daha bir derli toplu olmuş. Yeni yatağı harika. Isınması için bir tünel sistemi yatağı var. Bakıyoruz. Geziyor demek, dolaşıyor. Bir takım azalmalar var Kanyon Kedi'de. Belki şu anda kanyondadır. Kanyonda görürsem sizinle paylaşacağım.